Selamünaleyküm abi. Ben altın kaplama Tofaşı ilanı için aramıştım. Doğru mudur?
Buyur kardeşim, altın kaplama Tofaş ilanı doğrudur.
Ben hemen almak istiyorum. Mekan neresidir?
Del Fero limanı. Bu arada ismim Hakan.
Memnun oldum. Ben de Michael.
Memnun oldum kardeşim. Taksiye atla gel, konum atıyorum şimdi.
Nereye gidiyorduk abi?
Del Ferro'na gidiyoruz.
Baksana bahşiş bırakmadı. Araba alacak, bahşiş bırakmadı pezevenk.
Kardeş Tofaş'ı gördün mü, altın yaldızlı Tofaş?
Zekalısı. Ben araba mıyım lan?
beş saat sonra. Adam buraya konum atmıştı ya. Gelmedi hala gerizekalı. Neden gelmedi bu manyak? Burada işte konum burası değil mi ya? Aha geliyor. Geliyor lan. Manyağa bak nasıl sürüyor ya. Hakan abi yavaş, yerimi söktün.
Kardeşim iç, içmek de mi suç ya? Geldik işte bak. Görmüyor musun? Geldik bak. Karşındayım işte.
Hakan abi bu arada bayağı kiloluymuşsun ha.
Sana ne lan benim kilomdan? Abi bu...
Bu arada gergin gergin konuşmayalım bak gerçekten. Ee, birazdan ben de birine çatacağım, polis molis gelecek, uğraşacağız ha. Abi birine çatacağım dedim. Gerçekten birisi arabaya çarptı bak, gördün mü abi? Yaptın mı beğendiğini abi ya? Baksana arabaya çarptı pezevenk. Gel lan buraya şerefsiz. Seni bir güzelce bir pataklayayım da arabaya çarpmak neymiş gör. Al. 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 Heh. Bir daha arabamıza çarpmazsın umarım. Neyse abi ben yolcu şeysine, koltuğuna biniyorum. Sen de e, sürücü koltuğuna geç. Beraber bari gezelim, bir şey yapalım. Gerginliğimizi atalım. Polisler gelecek birazdan. Dikkatli olalım abi.
Tamam kardeşim ya, korkma. Korkma. Gelmez polisler. Biz kaçtıktan sonra gelmez. Anam yanlış arabaya bindim la.
Daha biz sen de gergin ger, gerildin, ben de gerildim. Bak yanlış arabaya bindim onun yüzünden.
Tamam bindik işte, gidiyoruz işte. Ha, tamam. Korkma, merak etme.